Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün tel kadayıflı muhallebi yaptım. İftardan sonra gerçekten de hafif, güzel. Şimdi ben muhallebisini yapmıştım. En son aşamasını pudra şekeri, pardon krem şanti koyarak tamamlayacağım. Malzemeleri de size hem yazarım hem de anlatırım. Şimdi tabii önce tel kadayıflarımı 4 yemek kaşığı tereyağı, 4 yemek kaşığı toz şeker ile birlikte kavurdum. En son kapatma aşamasında içerisine şeker koydum. Fındık koydum. Fındıklarıyla da birazcık çevirdim. Fındıkta ne kadar? Mesela bir su bardağı çekilmiş fındık olabilir. Çekilmesini biraz iri yapabilirsiniz. Daha sonra onlar soğumaya ayrı bir kaba aldım. Onlar soğurken 1 litre süt, yarım su bardağı şeker, 1 yumurta, 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı mısır nişastası karıştırıyoruz bir güzel. Onları da böyle fokurdayana kadar karıştırıyoruz. Koyulaşıyor, kıvam alıyor. Koyulaşıp kıvam aldıktan sonra ocaktan alıyoruz ve üzerine soğuduktan sonra bir paket krem şanti koyuyoruz. Krem şantili halini bu şekilde yaptık. Yeterli herhalde. Şimdi bir dakika, kaşık, bir tane kaşıkla üzerlerine kaşıkla servis yapacağız. Gördüğünüz gibi tel kadayıflarımız bu şekilde karıştırmıştık. Üzerlerine böyle böyle koyuyoruz. Tamam. Sonra üzerine de bu şekilde ikinci katını yapıyoruz. Bol koyuyoruz.
Aynen bu şekilde. Bir de böyle geniş kasede de yapabiliriz. O bu şekilde oldu. Tamam. Bakalım şöyle. Bunu dökeceğiz üstüne şimdi. Döküyoruz böyle. Paylaştıracağız onu. Yeterli. Hepsini dökmeyeceğiz bunun. Tamam. Onu da böyle yayalım. Yayalım onu. Yayalım. Şöyle düzgünce. Altlarındakiler karışmaması lazım. Evet. Bu şekilde. Biraz daha dökeceğiz. Biraz daha dökelim bunu. Şöyle koyu olsun. Böyle koyalım. Sonra ötekilere de yapacağım tabii ben. Armin'in ağzı sulandı şimdiden. Değil mi anneciğim?
Hı hı.
Bunu ne kadar böyle katını kalın yaparsak daha güzel olur. Herhalde bu kadar yeterli. Onları da diğerlerine şey yapacağız. Bu biraz soğuyunca da dökülebilir.
Bununki oldu.
Ya da dökelim ya da bir dakika anneciğim, onlara da yapacağız ama biz şimdi şunu tamamlayalım.
Bunlara da mı yapacağız?
Bir tane küçük tatlı kaşığıyla.
Tamam. Ben de.
Hayır tatlım, bir dakika bitsin, sana da döktüreceğim, tamam mı tatlım? Kızlarım da burada bana yardım ediyor. Evet. Seviyor musunuz tel kadayıflı muhallebi?
Ben hiç tadına bakmadım ama
Evet.
Ben tatlı kaşığıyla.
yeni görüyorum.
Tamam. Şimdi bunlar tabii böyle 2 saat, en az 2 saat bekleyecek bu.
Bunları.
Tatlım, elinizi sürmeyelim.
Anne ben de yapayım.
Tamam. Bunları bitireyim mi yapacağız? Bir tane tatlı kaşığı tatlı kaşığıyla ben daha önceden dolapta 2-3 saat beklettiğim var. Evet, bu şekilde görüyorsunuz. Böyle hazırlıyoruz. Ben burada tatlı kaşığıyla daha önceden hazırladığım var.
Ben de göstereceğim anne.
Bunu böyle şöyle bir dakika.
Bakın böyle bu donmuş oluyor. Tabağı şöyle tutalım. Şöyle. Şu şekilde.
Bayağı güzel bence.
Evet. Güzel mi?
Güzel görünüyor ama ben hiç tadına bakmadım.
Tadına iftardan sonra bakacağız. Şimdiden yapanlara afiyet olsun diyorum.